İsmim Ali Yıldız. on bir yıldır Çağlayan Soğutma'da makine mühendisi olarak görev almaktayım. Şirketteki şu anki görevim itibariyle Ar-Ge Müdürlüğü görevini yürütmekteyim. Konya Model Fabrika ile tanışma hikayemiz öğren dönüş öncesi tesis yerleşimi ve layout ile başladı. Bununla birlikte paralelinde öğren dönüşe katıldık. dört ayda üç kişi eğitim aldı. Onunla birlikte ekibe dahil olan dört mühendis arkadaşla birlikte toplam yedi mühendis arkadaş ve bir ustabaşı, dört tane de personel ile bu öğren dönüş hikayesindeki pilot bölgemizde montaj hattında tüm uygulamaları gerçekleştirdik. Bu uygulamalar neticesinde yüzde yüz on üretim artışı elde ettik. Personel sayımızda yüzde yirmi beş azalma sağladık ve tesiste kapladığımız alan olarak yüzde elli beş bir tasarrufa imza attık. Bununla birlikte yine en başta söylediğim gibi yüzde yüz onluk bir üretim artışı elde ettik. Bunları yaparken çok ciddi yatırımlar da yapmadık. Yaptığımız yatırımların Çağlayan Soğutmaya geri dönüş süresi yaklaşık iki buçuk ay gibi bir süre zarfında gerçekleşti. Kısa vadede yaptığımız küçük yatırımlarla bu öğren dönüş programından edindiğimiz bilgi birikim ve tecrübeleri hocalarımız sayesinde uyguladık ve ciddi bir başarı hikayesi olduğunu söyleyebilirim. Yaklaşık bir yıl olmasına rağmen biz hala aldığımız eğitimler ve gördüğümüz, yaşadığımız tecrübeleri hala birçok alanda şirketimizde ve fabrikamızda uygulamaya devam ediyoruz. Farklı departmanlar olarak. Model fabrika bence kesinlikle sayısının artması, özellikle tüm dokunduğu şirket sayısının bir an evvel çok daha yüksek sayılara ulaşması gerektiğini düşünüyorum. Şu anda dünyanın ve ülkemizin bulunduğu durum itibariyle yapmamız gereken en önemli şeyin verimliliğin artırılması gerektiğini düşünüyorum. Ve bu farkındalığı biz de model fabrika sayesinde edindik aslında. O yüzden bütün fabrikalara model fabrikayı kesinlikle tavsiye edip öğren dönüş programlarına katılabilecek altyapıya sahip olanların mutlaka değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum.